Sporx. Galatasaray joker Kaan Ayhan'a döndü. Galatasaray'da hedef bir taşla iki kuş. Sarı Kırmızılılar, Ocak ayında tek hamle ile iki açığı birden kapatacak. Aslan'a stoperde yedeklerin genç olması ve Torreira dışında defansif ön libero bulunmaması nedeniyle iki oyuncu lazım. Ama yönetim Ocak'taki ara transfer döneminde iki futbolcu almak yerine bu iki mevkide de oynayabilen Sassuolo'lu Kaan Ayhan'ı transfer ederek bir taşla iki kuş vurmak niyetinde. Joker, yeniden masada. Dünya Kupası arasında, Ocak ayı transfer döneminin planlamasına start veren Galatasaray, joker niteliği taşıyan Kaan Ayhan için yeniden masaya oturma kararı aldı. Sarı Kırmızılılar sezon başında Sassuolo kulübü ve milli futbolcu ile uzun süre görüşmüş, ancak anlaşma sağlanamadığı için taraflar el sıkışamamıştı. O dönem, İtalyanların istediği 6 milyon euroluk bonservis ve ödeme takvimi nedeniyle geri adım atan Galatasaray, milli futbolcu için bir kez daha devreye girme kararı aldı. Yedek stoperler tecrübesiz. Galatasaray'ın yönetim ve teknik heyetinin kadro planlaması ile alakalı yaptığı toplantıda Kaan Ayhan isminin öne çıkmasının nedeni ise şu, stoperde Nelsson ile Abdülkerim'in dışında Ross, Metehan ve Emin gibi genç oyuncuların olması nedeniyle uzun lig maratonunda sıkıntı yaşanabileceğini hesap eden Cimbom, bu bölgeye tecrübeli bir stoper alıp, problemi çözmeyi planladı. Bu nedenle Ocak ayındaki transfer döneminde Galatasaray kesin olarak stopere takviye yapacak. Torreira'nın alternatifi yok. Sarı kırmızılı takımın bir diğer sıkıntısı da kadroda Torreira dışında defansif ön libero olmaması ve bir 6 numaraya daha ihtiyaç duyulması. İşte bu noktada Kaan Ayhan ismi yeniden öne çıktı. İki bölgeye iki takviye yapmak yerine Kaan ile Galatasaray iki mevkideki açığını birden kapatmak istiyor. Milli futbolcunun hem stoper, hem de orta sahada forma giyebilmesi nedeniyle Galatasaray, İtalyan kulübü ile bu kez el sıkışmak adına masaya oturacak. Beşiktaş da Kaan'ı istiyor. Galatasaray'ın kadrosuna katmak için büyük çaba harcadığı Sassuolo'da forma giyen Kaan Ayhan için Beşiktaş kulübünün de devreye girdiği öğrenildi. Teknik direktör Şenol Güneş'in Milli Yıldız'ın transferi için yönetimle görüşme yaptığı belirtilirken, siyah beyazlılar da zemin yokluyor. Beşiktaş'ın bu sezon sadece 5 maçta ilk 11'de oynadığı için mutsuz olan Kaan Ayhan'ı satın alma opsiyonlu olarak kiralamayı planladığı ifade edildi. Hürriyet. Fanatik. Galatasaray'dan golcü operasyonu. Fenerbahçe'nin de gündeminde. Dünya Kupası arasına iyi bir giriş yapan Galatasaray, kadro konusunda sıkıntı yaşamamak adına da çalışmalarına hız vermiş durumda. Seferovic ve Icardi konusundaki son gelişmeler, Sarı Kırmızılıların golcü transferine yönelmesine neden oldu. Galatasaray, Fenerbahçe'nin de gündeminde yer alan o isim için temaslara başladı. Seferovic'in kupa mesajı. Cimbom'un İsviçreli santrforu Haris Seferovic, Dünya Kupası öncesinde açıklamalarda bulundu. Katar'daki turnuvada forma giyecek olan golcü oyuncu, herkesin gidebildiği bir yer değil Dünya Kupası.
Ülkemi temsil edeceğim için mutluyum. Ben elimden gelen her şeyi yapacağım, takımım da yapacaktır. Umarım geleceğimiz en yüksek noktaya da geleceğiz, dedi. Zor bir grupta olduklarını hatırlatan Seferovic, hedefimiz önce gruptan çıkmak tabii ki, birinci veya ikinci olarak oradan çıkmak. Daha sonra bakalım nerelere kadar gelebileceğiz, açıklamasını yaptı. Abdülkerim'in aklı millilerde. Kısa sürede Galatasaray'a alışan ve savunmanın vazgeçilmez ismi haline gelen Abdülkerim Bardakçı, A milli takım kadrosuna girememenin üzüntüsünü yaşıyor. İskoçya ve Çekya karşılaşmalarında forma giyemediği için duyduğu hayal kırıklığını yakın çevresiyle paylaşan tecrübeli stoper, en büyük hedefinin Mart ayındaki maçlarda kadroya seçilmek olduğunu ifade ediyor. Sezon başında Konyaspor'dan 3 milyon euroya transfer edilen Abdülkerim Bardakçı, ilk sezonunda yıllık 17 milyon TL kazanıyor. Sözleşme bedeli gelecek yıl 19,5 milyon TL, daha sonraki yılda 23,5 milyon TL'ye çıkacak. Yusuf Demir tam not aldı. Avusturya U21 milli takımı formasıyla Türkiye'ye karşı mücadele eden Yusuf Demir'in performansı tam not aldı. Galatasaray'da sakatlığı nedeniyle son maçlarda kadroya alınmayan genç yeteneğin başarılı futbolu, sarı kırmızılı takımda neden kendisinden yararlanılmadığı sorusunu da beraberinde getirdi. Teknik direktör Okan Buruk, özellikle Dünya Kupası arası sonrası Yusuf'a daha fazla şans vermenin hesapları içerisinde. Genç takımlar şov yaptı. Galatasaray Futbol Akademisi'ne bağlı takımlar, dün çıktığı maçlarda büyük bir başarı ortaya koydu. U19 takımı, Ankaragücü deplasmanından 3-0 galibiyetle dönerken, golleri 44 ve 57'de Baran Demiroğlu, 81'de Zeki Mert Saki kaydetti. U14 takımı Florya'da Sarıyer'i 4-0 mağlup etti. Goller 26'da Oğulcan, 42'de Enes, 50 ve 59'da Ada'dan geldi. Galatasaray'ın yeni Alman antrenörleri, genç oyuncuların maçlarını yakından takip ediyor. Aslan'dan golcü çıkarması. Galatasaray, Fenerbahçe'nin de gündemindeki Fransız golcünün transferini erken bitirmek üzere kolları sıvadı. Seferovic'le Ocak ayında yolları ayırmaya hazırlanan Sarı Kırmızılılar, Icardi'nin de bonservisinin alınması zora girince Dembele harekatına hız verdi. Galatasaray yönetimi, Fransız golcünün işini sezon sonuna bırakmamak için Lyon ile bir görüşme ayarladı. Cimbom'da Moussa Dembele operasyonu başlıyor. Ocak ayında Seferovic'le yolları ayırıp, sezon sonunda da Gomis'i gönderecek olan Sarı Kırmızılılar, Mauro Icardi'nin bonservisinin alınması da zora girince, vakit kaybetmeden alternatif isimlere yöneldi. Bu doğrultuda, Fenerbahçe'nin de transfer gündeminde yer alan Dembele'yi gözüne kestiren Sarı Kırmızılılar, sezon sonunda Lyon'la sözleşmesi bitecek olan 26 yaşındaki santrforla şimdiden anlaşmanın yollarını arıyor.
Fransız kulübüyle bir görüşme ayarlayan Galatasaraylı yetkililer, önümüzdeki hafta içerisinde bonservis pazarlığına başlamayı planlıyor. Erden Timur ilgileniyor. Fransız santrforun sözleşmesinin bitecek olması, Galatasaray'ın avantajlarından biri. Bu sezon takımında istediği şansları bulamayan Dembele de yeni tekliflere oldukça sıcak yaklaşıyor. Sarı Kırmızılılar ayrıca Fenerbahçe ile girilecek rekabete de hazır. Dembele için kesenin ağzının açılacağı ve Erden Timur'un bizzat devreye gireceği öğrenildi. 2016'da gündeme gelmişti. Kariyerine PSG altyapısında başlayan Moussa Dembele, daha sonra Fulham'ın genç takımlarında forma giymiş, ardından A takıma yükselmiş ve 2016'da sözleşmesi bitince Celtic'in yolunu tutmuştu. Golcü oyuncunun Celtic gittiği dönemde adı Galatasaray'la da anılmış, ancak o günlerde kulübün tercihi Eren Derdiyok ve Kolbeinn Sigthorsson'dan yana olmuştu. İskoçya'da yıldızı parladı. Celtic yıldızını parlatan Dembele ise 2 yıl içinde 22 milyon euro bonservis bedeliyle Lyon'a imza atmıştı. 2021'de yarım sezonluğuna Atletico Madrid'e de kiralanan Moussa Dembele, kontratında son yılına gelmesiyle, kulübünden ayrılma kararı aldı. Sporx. Rashica ve Icardi'nin bonservisleri belli oldu. Galatasaray'da iki yıldız için istenen ücret. Galatasaray Süper Lig'de son haftalarda yakaladığı çıkışta başrol oynayan Mauro Icardi ve Milot Rashica için istenen bonservis bedeli ortaya çıktı. İşte ayrıntılar. Gerçekler ortaya çıktı. Beşiktaş ve Başakşehir maçlarında sergilediği performans ile dikkatleri üzerine çeken ve kontratı şimdiden konuşulmaya başlayan Mauro Icardi ile ilgili gerçekler ortaya çıktı. Galatasaray'ın PSG'den bedelsiz kiraladığı ve ücretinin sadece 750 bin euroluk kısmını karşılayacağı Arjantinli star için yapılan pazarlıklarda opsiyon maddesinin yüksek bedelden dolayı koyulmadığı bildirildi. Icardi için dev bonservis. Fransız ekibinin Inter'den 50 milyon euroya aldığı Icardi'nin satın alma opsiyonu olarak 30 milyon euroyu istediği ve bunun da sarı kırmızılılar tarafından çok yüksek bulunduğu için kontrada dahil edilmediği belirtildi. Icardi için acele etmeyecek. Diğer taraftan teminat mektubu formülünün de finansal fair play takılacağı hesaba katılarak sözleşmede opsiyon maddesinin yer almadığı vurgulandı. Cimbom'un, Icardi için aceleci olmayacağı ve sezon sonunda durumunu masaya yatıracağı belirtildi. Rashica'da aynı sonuç. Galatasaray'da yine kiralık olarak kadroya katılan Milot Rashica için de benzer bir durum yaşandı. Norwich City'den bedelsiz kiralanan Rashica'nın satın alma opsiyonu için İngilizlerin istediği 18 milyon euro yüksek bulunurken, teminat mektubu formülü de FFP için sıkıntıya yol açacağından Kosovalı futbolcunun sadece kiralandığı bildirildi. Milliyet. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.